Yani siz çok konsantre oluyorsunuz. Konsantre olmayın. Okulda çok konsantre olmayı öğretiyorlar size. Konsantrasyon bozuyor zaten. Böyle odaklanıyorsunuz işe. İşe odaklanmayın ya. Bırak. Aksın o kendi kendine. Bak ben mesela burada yaptım. Hiç yeri değil gibi ama hayat öyle işte, zengin. Küçük küçük alakasız jestler, mimikler var. Yani sizde onlar kalmıyor.
İlk başta şuradan tamam.
Sırf gerekli şeyler kalıyor.
Dolayısıyla böyle durabiliyormuş gibi olsun.
O zaman da hayat kokusu olmuyor. Yani sırf rolün gerektirdiği mimikler ve jestlerden ibaret olmamalı hiçbir şey, hiçbir durum.
Sonra da şuraya geleceğiz. Şuradan bir fix. O da fix. Sonra uzanacağız şuradan bir fix.
O da işte odaklanma, konsantrasyon yüzünden onlar kalıyor.
Dolayısıyla burayı dar yapmanız çok önemli.
Geri her şey elimine oluyor.